Çok kıymetli takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir haberle daha karşınızdayız. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu konu hakkındaki görüşlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. İyi seyirler. Esed'den görülmemiş kurnazlık, Ukrayna'dan çaldı, o ülkeye götürdü. Değerli izleyenler, Lübnan'daki An-Nahar gazetesine konuşan Ticaret Bakanı Emin Selam, Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptırım uyguladığı ve Ukrayna'ya ait buğday ve arpaları taşıyan gemi hakkında açıklama yaptı. Bakan Selam, Ukrayna'nın çalıntı buğday ve arpasını taşıyıp Trablusşam limanına demirleyen Suriye'ye ait gemiye ilişkin gelişmeleri Tarım Bakanlığı ve Genel Gümrük Dairesi takip ediyor, dedi. Selam, söz konusu gemiye Amerika Birleşik Devletleri tarafından yaptırım uygulandığını söyledi. Ukrayna'nın Beyrut Büyükelçiliği de duruma tepki gösterdi. Büyükelçilikten yapılan yazılı açıklamada, Ukrayna'ya ait olan ve Rusya tarafından çalınan buğday ve arpanın ithal edilmesinin Lübnan-Ukrayna ilişkilerine zarar vereceği uyarısında bulunuldu. Yerel medyada çıkan haberlerde, Kırım'daki bir limandan hareket ettiği belirtilen The Laodicea isimli gemide 5000 ton buğday ve 5000 ton arpa bulunduğu kaydedildi.